Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt. Bugün iki bin yirmi bir olarak lisans çıkartmayı tekrardan göstereceğim. Çünkü daha önceki videomdaki bilgiler yenilendi ve güncellendi. Şimdi iki bin yirmi birdeki soruları alayım. Şöyle sorular var arkadaşlar. İşte sabıkalı insanlar lisans çıkartabilir mi? Ve lisanslı bir sporcu lisanssız bir insana vursa dışarıda ne olabilir? Ve lisans nasıl çıkartılabilir? Yabancı uyruklu insanlar lisans çıkartabilir mi? Bunlara dair hepsi sizlere bu videonun içinde bilgi olarak anlatacağım. Birincisi, lisansı yeni çıkartıyorsanız şunlar gerekli. Birincisi, sağlık raporu çıkartılması gerekiyor. Olmazsa olmazı. Sağlık raporunda şöyle bir laf yazması gerekiyor. Dövüş sanatlarını yapmasında herhangi bir sakınca yoktur. Peki neden dövüş sanatları yazdırmanız gerekiyor? Kickbox, boks gibi bir şey yazdırmayın. Çünkü yazdırırsanız eğer gideceğiniz lisans kulübündeki yerdeki insan size şöyle söyleyebilir. Şöyle diyebilir. Bunu kickbox adına çıkarmışsın sadece diyebilir. Belki birden fazla lisans çıkartacaksınız. O yüzden dövüş sanatları deyin. Bir gitmenizde birkaç tane fazla lisans çıkartabilirsiniz. Mesela ben gittiğim zaman Muay Thai, kickbox, wushu, boks bu dört beş lisansı aynı anda çıkartabilirim. Birincisi bu. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz velinizin imzası gerekiyor. Ve o velinin imzasında şöyle yazıyor işte. Çocuğumun bu sporu yapmasına izin veriyorum gibi bir şey oluyor. Veliniz oraya imza atıyor. Bu şekilde on sekiz yaşından altı sporcular da lisansı bu şekilde çıkartıyor. on sekiz yaşından büyükseniz eğer zaten lisans çıkarmanızda bir sakınca yoktur. Ve devam edersek, lisans çıkartırken birincisi dedim sağlık raporu. İkincisi iki tane vesikalık resminiz olması gerekiyor ve vesikalık resminizin güncel bir resim olması gerekiyor. Çok ufaklık bir resim olmasın çünkü bir sene boyunca ona bakacaksınız. Her lisans bir sene boyunca kullanılabilir. Yani iki sene kullanamazsınız. Hep lisansınızı yenilemeniz gerekir. Bunu da söyleyeyim. Ve yenileme de ücretlidir. Yenilemeye giderken tekrardan sağlık raporu gibi vesaire bu gibi şeylere almaksızın sadece yine tek bir şey çıkartıyorsunuz. Sağlık raporu ve güncel resim. Bunlar gerekiyor. Diğerleri gerekmiyor. Yani tekrardan ailenizden izin almaya, tekrardan o bilgileri doldurmaya gerek yok. T C'niz ve diğer bilgileriniz orada zaten mevcut. Ve devam edersek yabancı uyruklu kişiler nasıl lisans çıkartır? Benim burada Azerbaycanlı bir talebem var. Turgay Abdullayev diye şurada. Turgay Abdullayev Azerbaycanlı. Ben Azerbaycan'ı yanlış anlamayın. Yabancı bir ülke olarak görmüyorum ama Türkiye'de aslında devlet aşamasında yabancı bir ülke olarak geçiyor. Ve Azerbaycanlı bir talebeme lisans çıkartmak için spor il müdürlüğüne gitmem gerekti. Yani bulunduğum yerde değil de Farklı bir yerdeki il müdürlüğüne gidip buradan yabancı uyruklu talebimin bilgilerini verip ve o yabancı uyruklu bilgilerde şöyle bir şeyler olması gerekiyor. Türkiye'de oturum izni olması gerekiyor. Ve Türkiye'deki oturum izninin fotokopisi olması gerekiyor. Pasaportunun fotokopisi olması gerekiyor. Oturum izninin fotokopisi olduktan sonra bu kişi Türkiye'de lisans çıkartabiliyor. İster Azerbaycanlı olsun, ister başka bir ülkeye mensup olsun, Türkiye'de lisans çıkartıp dövüşebiliyor. Ve devam edersek, sabıkalı bir insan lisans çıkartabilir. Sabıkalı bir insan lisans çıkartabilir. Fakat şöyle bir şey var. Sabıkalı bir insanın tabii ki de kontrollü bir insan olması gerekiyor. Yani bir hata yapmış, bir suç işlemiş, sonra pişman olmuş ve dövüş sanatlarına sakinleşmek ve kariyer yapmak için geliyorsa bu insana lisans çıkartırsınız ve devlet de bu konuda mutlu olur. Çünkü sabıkalı insanların toplumumuza kazandırılması gerekiyor. Yani adam bir hata yaptı diye dışlanması, hor görülmesi bana göre çok yanlış bir şey. Çünkü günümüzde hepimiz hatalar yapıyoruz, yanlışlar yapıyoruz ve birçoğumuz da adaletten bir şekilde kaçıyoruz. Maalesef ki adaleti köreltiyorlar bazıları ve kaçıyorlar. Ve devam edersek, lisanslı bir sporcu dışarıda lisanssız birine vurursa ne olur? Eğer bu sporcu lisanslıysa eğer ne olur? Şöyle söyleyeyim. Lisansını yanabilir. Nasıl yanabilir? Çünkü polis bunu araştırırsa, kendi hakkında detaylı bir araştırma yaparsa, bunun profesyonel sporcu olduğunu görürse lisansını yakar. Belki de bir daha hiçbir müsabakaya, hiçbir dövüş kulübüne giremeyebilir. Yaptığı suça göre değişir. Çünkü dövüş sanatlarındaki bir insan dışarıdaki bir insanla eşit değildir. Çünkü şöyle söyleyeyim, günümüzde biz, biz günde bin yumruk atıyoruz. Belki sokaktaki insan haftada değil ayda bile beş yumruk atmıyor. Ama biz günde bin tane yumruk atıyoruz. Yani silah olarak nitelendirebilirler bizi. Ve bu konuda biz dışarıda vurmamamız gerekiyor. Tabii ki de vurmayacağımız anlamına gelmez bu tamamen. Neden gelmez? Çünkü adam bize pataküte saldıracak. Kendimizi savunmak için gücümüzü kullanabiliriz. Ama asla ilk kavgayı çıkartan lisanslı bir sporcu olmaması lazım. Eğer sokakta durduk yere kavga çıkartan bir lisanslı sporcu olursa ve bunu kanıtlayabilirse karşıdaki maktul, bu ne olur? Karşıdaki sporcunun hem ceza almasını sağlar, yani adalet olarak iyi bir cezası da var. Hem ceza alır ve lisansı elinden alınır ve lisans yanar. Ve devam edersek, lisans ne işe yarar? Öyle söyleyeyim hemen. Lisans arkadaşlar, hani iş yerine girersiniz ya, böyle bir kart basarlar. İşte lisansınız öyle bir şey. Aslında lisans Bir nevi profesyonellik olma adımı diyebiliriz. Çünkü lisanslı her sporcu şampiyonaya gidemez. Mesela Muay Thai'ye gidemez, kickbox'a gidemez, Wushu'ya gidemez. Lisans çıkartılır, ondan sonra kemerler alınır. Kemer dediğimiz nedir? Kickbox'ta dandır, Muay Thai'de dandır. Böyle kemerler çıkartılır. Mesela birinci kemer, ikinci kemer, üç kemer olmadan İstanbul Şampiyonası'na Muay Thai'de veyahut da kickbox'ta gidemez. Ve beş tane kemer olmadan Türkiye Şampiyonası'na gidemez. Ve her kemer üç ayda bir çıkartılabilir. Peki neden böyle bir zorunluluk var? Şundan dolayı lisansı çıkartan bir insan yarın şampiyonaya gidebilir. Yani buraya gelen bir talebeyi, buraya gelen bir talebeyi bir saat içerisinde gidip lisans çıkartabilirim. Ve bu adam yenidir. Karşısına gelen adam eskidir. Çok eski bir adamdır. Onunla karşılaşırsa eğer büyük derecede sakatlanabilir diye bir insana üç ayda bir kemer verirler. Bir sporcuya üç ayda bir kemer atlatırlar. Ama bu boks için geçerli değildir. Boksta lisans gerekmez. Ki boksta kasklar işte vesaire korunmalıklar olduğu için boks için geçerli değil. Ama Muay Thai, wushu, kickboks bu gibi dallarda, karate'de de hatta, hatta tekvando'da da bu gibi dallarda kemer alınarak yükselilir ve kemer alınarak dövüşür. Bunları da vermiş olduğum bilgi olarak unutmayın. Her lisanslı sporcu iyi bir sporcu anlamına gelmez diyorum size. Lisans bir saat içerisinde çıkartılabilen bir şey. O yüzden lisanstan sonraki kemerler önemlidir. İşte mesela Muay Thai'de on iki kemer vardır. Kickbox'ta yine kemerler var. Tekvando'da yine kemerler var. Kemerler yükselişe geçtikçe bu sporcu deneyimli ve güçlü bir hale gelir. Ve antrenörlük bir, antrenörlük iki olan sporcular vardır. Yani bunlar antrenörlük bir, antrenörlük bir ile bir kulüpte spor hocalığı yapabilirler. Antrenörlük ikinci ke-, ikinci kademe antrenörlük belgesiyle de spor salonu açabilirler. Yani anlayacağınız bunlar rütbe rütbe. Önce şampiyonaya gidebilirsiniz. Sonra antrenörlük belgelerini alıp hoca olabilirsiniz, spor hocası olabilirsiniz ve spor salonu açabilirsiniz. Umarım vermiş olduğum bilgilerde atlamadan ve doğru düzgün sizlere bilgiler vermişimdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.